Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Microsoft Edge'in uygulamalar, yüklü uygulamalar kısmındaki kaldır veya değiştir özellikleri silik halde ise bunları nasıl tekrar aktif hale getirebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Hemen ne demek istediğimizi şu şekilde bir görelim arkadaşlar. Ayarlar, uygulamalar, yüklü uygulamalar, Edge yazalım. 3 noktaya tıkladığımızda değiştir bende etkin, lakin kaldır kısmı gördüğünüz üzere silik. Bu arada yeri gelmişken hemen şunu da hatırlatayım. Bakınız, değiştir kısmına tıkladığınızda arkadaşlar Microsoft Edge öğesini onar ve onar kısmına tıkladığımda Microsoft Edge'de herhangi bir sorun varsa bu şekilde onarabilirsiniz. Hemen Microsoft Edge'deki değiştir kısmının silik olma durumunu sağlayalım. Recjump diyelim. Bakınız arkadaşlar, şuradaki anahtarı YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz. Buradaki ModifyPath değerini sildiğimizde şu şekilde silip tamam diyelim. Gördüğünüz gibi ModifyPath değeri silindi. Şimdi gidelim ayarlar, uygulamalar, yüklü uygulamalar, Edge. Görüyor musunuz arkadaşlar? Değiştir ve kaldır her ikisi de silik durumda. Tabi bu şekilde registry ile uğraşarak hata yapma olasılığı var. Bu sebepledir ki şu şekilde bir başlığımız var. Microsoft Edge değiştir veya kaldır silik hatası demişiz. En dipte de bir tane download butonu var ve hemen dibinde de şifre sordum olarak yazıyor. Bazı reklam engelleyiciler maalesef ki bu download butonunun görünmesini engelleyebiliyorlar. Eğer bir reklam engelleyici kullanıyorsanız kısa süreliğine kaldırıp şuradan gerekli registry kayıtlarını indirmenizi tavsiye ederim. Ben halihazırda indirip masa üzerime attım. Şimdi Edge değiştir fix, Edge kaldır fix var. Burada da silik olsun demişiz. Edge değiştir silik. Şu anda hem Edge kaldır hem değiştir silik. Yani şuradaki registerler uygulanmış. Peki biz ne yapacağız? Önce değiştiri tıklayalım. Çıkan uyarıya evet diyelim, tamam diyelim ve gidelim bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi değiştir kısmı gelmiş. Hemen kaldır kısmını da getirelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Microsoft Edge'i kaldır dediğimde herhangi bir üçüncü parti yazılıma gerek kalmadan Microsoft Edge'i kaldırabilirim. Tabi internet ortamında bir sürü Microsoft Edge Remover adı altında bazıları zararlı içerebilen yazılımlar sunuyorlar. Bunlara gerek kalmadan kendiniz indireceğiniz registry kayıtlarını kullanarak değiştir silikse aktif hale getirip, kaldır silikse aktif hale getirip veya tam tersi Microsoft Edge üzerinde işlem yapılamasın istiyorsanız hem değiştir hem kaldırı silik hale getirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.